Evet, yedinci dersteyiz. Ne yapacağız? Şimdi ismi olan sorulara, e, soru çeşitlerine başladık. Sıra problemiyle başlayacağız. Önce ismi olan soruları öğreneceğiz. Sonra kendin kur kendin çöz yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İsmi olan sorulara başlıyoruz. Şimdi problem öğrenmek için önce bir kalıp soruları öğreneceksiniz. Bunu kalıbın üzerine yorum yapacak seviyeye geleceksiniz. Kalıp soruları öğrenmeden yorum yapamazsınız. Çünkü bazı yorumsal durumlarda kalıp soruların mantığından çıkıyor. Ne cümleler kuruyorum. Ne cümleler kuruyorum yani. Para versem bulamam bu cümleleri. Sıra probleminde hikaye değişebilir tabii. Öğrenci sıraya oturuyor, bir şey oluyor falan, onu çözeceğiz. Ben şunu da şöyle bir yapayım ya ben biraz. Bir tane fazla yapalım. Biraz ince kaldı ya. Duramadım ha. Tamam. Sıra problemi. Serkan da diyor ki oynama diyor ama şuram kaşınıyor. Ne yapayım? Tam yakamda oynamıyorum, şuram kaşınıyor. Bir sınıftaki öğrenciler Serkan şey kaşınma diyor. Sağa bak, ne yapayım oğlum insanız. Sıralara ikişerli oturunca dört kişi ayakta kalıyormuş. Üçerli oturunca iki sıra boş kalıyor. Öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi şöyle mantığı. Biz burada sıra sayısına x diyoruz. X bizim sıra sayımız. Yani aslında kaç sıra olduğunu veriyor. İkişerli oturursa öğrenciler o zaman iki çarpı x kadar kişi sırada oturur. Doğru değil mi? Ama dört kişi ayakta kalmışsa o zaman artı dört yaparsınız. Bu bize sınıftaki öğrenci mevcudunu verir. Araya eşittir koyuyorum. Öğrenci mevcudu sıraya ikişerli otursan da değişmez. Yeni öğrenci gelip gitmiyorsa eğer. Üçerli otursan da değişmez. Dörderli de değişmez. Yani değişen bir şey olmaz. O zaman eşittir koyuyorum. Diyor ki terliğim çıktı. Buna göre <laughs> öğrenci üçerli oturduklarında ise iki sıra boş kalıyormuş. O zaman da karşıya şöyle yapıyorum. Diyorum ki üç çarpı diyorum. iki sıra boş kaldığı için x eksi iki yapıyorum. Ama bunu mutlaka parantez içine alıyorum. Öğrenci ayakta kalırsa artı var, parantez koymuyorsunuz. Sıra boş kalırsa eksi var, parantez koyuyorsunuz. Cümlemi tekrarlıyorum. Öğrenci ayakta kalırsa artı koyuyorsunuz, parantez koymuyorsunuz. Ama sıra boş kalırsa eksi koyuyorsunuz, mutlaka parantez koyuyorsunuz. Unutmayın. Anlaşıldı mı? Yani sıradan sıra çıkarmanız lazım. Denklemi çözelim. Bulduğumuz şey sıra sayısı bu arada. iki x artı dört eşittir. üçü dağıttım. üç x eksi altı oldu. Burada iki x karşıya geçti. Eksi olarak altı da buraya artı geçti. dört artı altı oldu. Sağ taraf üç x eksi iki x oldu. Yani on eşittir. Ne oldu yani? <clears throat> X olmuş oldu. X'i bulduk. Ne sormuş? Öğrenci sayısı kaçtır? Bulduğumuz on neydi? Sıra sayısıydı. Bu onu ister burada, ister burada yerine yazarak öğrenci sayısını bulabilirsiniz. Fark etmiyor nerede yazdınız. Onu burada yerine yazalım. on yazdım. iki çarpı on yirmi dört de burada. Cevap kaç oldu o zaman? yirmi dört gelmiş oldu. En temel sorusu budur. Bunu şimdi yavaş yavaş çözdük, yorumlatacağız. dört tane soru çözerek başlayalım. Birinci sorudayız. Öğrenciler sıra üçerli oturduklarına iki kişi ayakta kalmış. Dörderli oturunca iki sıra boş kalmış. Klasik bir soru, hemen çözelim. Üçerli oturdular. X ne bu arada? Önemli burası. Sıra sayısı. İki kişi ayakta kalmış. Artı iki diyorum. Evet, eşittir. Dörderli oturunca da iki sıra boş kalmış. Dört çarpı X eksi iki yazıyorum. Anlaşıldı mı? dörderli oturunca iki sıra boş kalmış. üç x'i karşı... Yok sakin ol. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> üç x. Uçuyorum ya. dördü dağıttım. dört x eksi sekiz oldu. Şöyle. üç x şimdi karşıya sekiz bu tarafa geçsin. iki artı sekiz olur sol taraf. Sağ taraf ne olur? dört x eksi üç x olur. Yani burası ne oldu? on eşittir. Ne gelmiş oldu yani? X gelmiş oldu. on sıra sayısıydı. Dikkatli olun. Sıra sayısı kaçtır diye sormuş. Sorduğu şey cevap bizim için. Cevabımız ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu. Tamam mıdır? Devam. Öğrenci sayısı da yerine yazacaktık. Demiş ki öğrenciler ikişerli oturduklarında beş kişi ayakta kalıyor. Üçerli oturunca üç sıra boş kalıyor. Yine sıra sayısına x diyoruz. Elimiz iyice alışsın. İkişerli oturtalım. iki çarpı x. beş kişi ayakta kaldı. Artı beş diyorum. Evet üçerli oturdular. üç sıra boş kaldı. üç çarpı x eksi üç. Öğrenci ayakta kalırsa artı var. Parantez yok. Sıra boş kalırsa eksi var. Parantez koymak zorundasın. Çünkü sıradan sıra çıkarıp sonra çarpmamız gerekiyor. Sol taraf iki x artı beş oldu. Sağ taraf üç x eksi dokuz gelmiş oldu. iki x buraya, dokuz da buraya geçsin. beş artı dokuz olur. Eşittir. Evet üç x eksi iki x gelmiş olur. on dört eşittir. Ne olur yani? X gelmiş olur. on dört sıra sayısı. Ne sormuş? Öğrenci sayısı kaçtır diye sormuşuz. Yani bulduğumuz şey ya burada ya da sağda. Ben burada yazacağım. Yerine yazacaksınız. iki çarpı on dörde kaç ekliyorum? Artı beş ekliyorum değil mi? Kaç? yirmi sekiz. beş daha kaç yapar? otuz üç yapmış oluruz. Cevabımız ne yani? D şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Demiş ki bir markette bulunan yumurtalar, bak şimdi sıra sayısından çıktı yumurtaya çıktı. Aynı mantık işte, hikaye değişir. Yumurta olur, kuş dala konar. Anladın mı? Portakallar kasaya konar mesela. Hepsi aynı mantıktır. Kolilere on sekizerli yerleştirince on yumurtaya yer kalmıyor. Bak on yumurta ayakta kalıyor. Yumurta ayakta kalıyor denir mi? Yumurta ayakta kalır mı? on yumurtaya yer kalmıyor. Dışarıda kalıyor yani. O zaman şöyle yapacağız. Koli sayımıza biz x dersek mantık olarak şöyle olacak. on çarpı x artı on. Bu bizim toplam yumurta sayımızı verecek. Demiş ki yirmişerli yerleştirince bir koli boş kalıyor. O zaman yirmi çarpı bir koli boş kaldığı için de ne yazacağız? X eksi bir yazmamız gerekiyor. Toplam yumurta sayısı sorulmuş. X'i bulup yerine yazacağız. Unutmayın. Burası on x artı on olarak devam etsin. Eşittir. Sağ taraf yirmi x. Değil mi şöyle? Eksi yirmi mi olur? yirmiyi dağıttığımı düşünün şöyle. Tamam. on x karşıya, eksi yirmi buraya geçer. on artı yirmi eşittir. yirmi x eksi on x. Sol taraf otuz eşittir on x olur. üç eşittir x olur. X'i bulduk. Soru ne sormuş peki bana? Toplam yumurta sayısı kaçtır? X'i getirip yerine yazdım. üç ile yaptı. Kaç olmuş oldu yani? kırk gelmiş oldu. Uydurma ne diyorum ben? Ya nasıl bir soru çözdüm inanamazsınız ya. Allah çok şükür. Nerede yanlış yaptıksa çok güzel gittik.
on sekiz elli demiş. onlu yapmışım ben ya. Yani on ne alaka? Bak on sekizlerin on sekizini okumamışım. Ne, bütün bunları sildim ya. Hepsi yanlış sildim hepsi. Tamam, sakin oluyor. Olur. Ne? on sekiz elli, on sekiz, iki x mi oluyor o zaman? bir değil. on sekiz x oluyor. Tamam. Bu da doğru. on sekiz x oluyor. Burada on artı yirmi sorun yok. iki x oluyor. Eşit otuz. X eşittir on beş. Tamam şimdi oldu. X yerine getirip on beş yazıyorum. Ben şurada yazsam biraz karışır. Bu daha mantıklı bu sefer. on beşi burada yazayım. Yani sağ fark etmiyor. Solla sağın durum birbirine eşit zaten. O zaman yirmi çarpı on beş eksi bir on dört yapar. Çarparsam cevap kaç kere? iki yüz seksen gelmiş. Bunun cevabımız E şıkkı. Yani mantık aynı yani. Onu anlamanız için sorduğum bir soru. Bunun bir de farklı bir bak. Şimdi bak. Bizim bu kitabımızda bir sol tarafımızda konu anlatım, sağda pekişme testimiz var. Pekişme testinde öğreneceğiniz şeyler var. O da önemli yani. O dikkat edin. Yani her şeyi buradan atamayız yani. Bütün burası yani. on soruluk bir bölüm yani. Bunu da tahtaya ekrana alalım. Demiş ki eş bölümü oluşan on ikili ve on dört, dört, on ikili ve dörtlü iki şifonyer modeli yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Merve tişörtlerini her birinde üç tane olacak şekilde on ikili şifonyere koyduğunda üç bölme boş kalıyor ve bir bölmeye iki tişört düşüyor. Bak şimdi. Şu üç bölme boş kaldı. Bunu renkli yapalım. Şöyle. Bak bu boş kaldı. Bu da boş. Şöyle. Yazamıyorum Serkan. Bu boş kaldı. Bu da boş kaldı. Bu da boş. Bunda da iki tane tişört var. Doğru mu? O zaman yedi bölme tam dolmuş. Ya ben toplam kaç tişört olduğunu bulacaksam yedi bölmeyi dolduracağım. Bir bölmede de iki tişört var. Yani şöyle yapacağım. O zaman üç çarpı yedi bölme doldu. Doğru mu? Şunlar dolu. Bunlar hep dolu. üçerli. Doğru mu? Artı bir de iki tişört vardı. Cevap yirmi üç. Yani ben soldaki şifonyere toplam yirmi üç tişört yerleştirmişim. Doğru mu? Soru geliyor. Buna göre Merve tişörtten dörtlü şifonyere bak. Her birinde sekiz tişört olacak şekilde yerleştirirse hangisi olur demiş. Şimdi yirmi üçü siz sekize bölerseniz veya şöyle mantık yürütelim. Bak sekiz burada olur. Lan yaz. Lan kalem değiştir. sekiz, sekiz burada olur. Korkar benden çekinir ya. sekiz, sekiz, on altı yapar. Bir de yedi kalır buraya. Burada da yok. Tişört yok. Yani iki tane şifonyer, iki çekmece dolar. Bir tanesi de dolmaz. yedi tane tişört. Onun dolmazsa bir tane tişört kalır. Okuyorum. üç bölmesi tam dolar. Yalan. üç bölmesi tam dolar. Yalan. Hep yalan değil. Doğruymuş. Hepsi üç bölmesi tam dolar artık. Serkan yanlış yaptık. Evet. Niye yanlış yaptık? on ikili demişti. sekiz bölmede doluyor. bir, iki, üç, altı. Evet evet şurası sekizmiş ya. Pardon. Ben bu son iki soruda niye böyle işlem hataları yaptık ya?
üç kere sekiz. Hiç de yapmam aslında işlem hatası değil mi Serkan? Hiç yapmayacağım. <laughs> yirmi altı yapıyorum pardon. Şurayı çözelim o zaman. Şöyle. yirmi altı yapınca sekiz, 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 iki. Şöyle. Değil mi? yirmi dört, yirmi iki. Evet. O da olur veya yirmi altıyı sekize bölebiliriz. Öyle de yorum yapalım. Bak yirmi altıyı sekize bölersiniz. üç kere sekiz yirmi dört yapar. Kaç kalır? iki kalır. Bu da doğru yani. üç bölme doluyor. bir bölme iki tişört oluyor. Diyor ki üç bölmesi tam da bir bölmesi bir tane yalan. üç bölmesi tam da bir bölmesi iki tane kalır. bir bölmesine iki tane kalır demiş. Doğru. Cevabımız ne gelir? Bursa. üç kalır, dört kalır, beş. Onlar yanlış olmuş olur. Güzel bir yeni nesil. Şekilli şükürlü bir soru yani. Hikaye uzun. Çok uzun hikayelerde bazı bu, bu doğru bir cümle değil. Mesela hikaye çok uzun, soru çok kolaydır. Yani bu doğru değil. Olay bir bütün. Matematik böyle kelimelere sığdıramazsınız yani. Böyle bir şey yok. Hikaye uzun, soru da uzun olabilir. Hikaye kısa, soru zor olabilir. Hikaye kısa, soru kısa olabilir. Bilemezsiniz yani. Bu bütüne bakacaksınız. O tam olarak belli değil. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Pekiştirme testini çözün. Yanıma gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.